Bu videoda amacımız çıt makası ya da iplik temizleme makası olan tabir edilen bu plastik makasların nasıl bileneceğini göstermek olacak. Bir de makasların başına birkaç iş geliyor. Onların ömrünü nasıl uzatabileceğimizi göstermek olacak. Makas bileme işinde en sevmediklerim arasındaki işlerden birisi de bu. Başı overlock bıçağını bilemek geçiyor. Yani bileniyor mu bileniyor ama sevmiyorum. Bunu da aç kapa işiyle uğraşmaktan bazen gına geliyor. Yani zaten bu kadar çok makası hani bana verselerdi atölyede yapmazdım. Hani hem göstereyim diye aldım hem de boş bir vaktimde yaparım diyerekten almıştım. Atölyelerde hani bu işten ben kaçmaya çalışıyorum. Yani hani verirlerse bir 5 makas verin, fazlasını vermeyin derim genelde. Ama gene de hani kıramadığımız yerlerde oluyor. Hatta bu makasların da güzel bir hikayesi vardır. Bu makaslar arkadaşlar korona döneminin başında, yani maske bulamadığımız dönemde tekstilci arkadaşlar şeye girdi. Bu maske üretim işine girdiler. Bu plastik makasları da o zaman satın almışlardı mecburen temizlemek için. Ondan sonra o maske işi rafa kalktıktan sonra ellerinde kaldı bu makaslar. Bana da bir biler misin? Hani parça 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 yıllar içinde kullanılacak muhtemelen. Evet, sona doğru yaklaştık. Yani bunu neden ben yapmaktan kaçınıyorum? Tabii ki hani her bileyici gibi arkadaşlar şu makasın fiyatı bir şey değil. Şimdi ben bunu hani yapıp kaç lira fiyat söylüyorum. Aslında hani temel mantık bu. Hani mecburen bir şey demek zorunda kalıyorsun. Ama hani yapmamak da daha işime geliyor. Kendiniz yani atölyelerde zaten bileyecek düzen oluyor genelde. Kendi başınıza yapmanız için anlatmaya çalışıyorum. Söküm işlemi bitti. Şimdi bir tanesini bilerken göstereyim. Ondan sonra konuşalım. Temel amacım şurayı alarak makası keskin hale getirmek, uçlarının kapalı olmasını sağlamak. Uç kırıksa bunu nasıl düzelteceğimi göstermek olacak. Şu göbek kırıksa bunu nasıl düzelteceğimi göstermek olacak. Bir de şurası yaralıysa burayı da nasıl halledebileceğimizi göstermek olacak. Şimdi şurada hafif bir plastik birikintisi oldu. Bunu aldım, kırdım. Aynı şekilde bu tarafı da. Bu bunun kolay yöntemi. Şu kapanmasını da göstereyim. Parmağımla şurayı tuttum. Şöyle bir tarafı hafif yukarı, bir tarafı hafif aşağı çekerek deliğe oturmasını sağladım. Hafifçe şöyle tutturayım. Sonrasında da tornavidayla tatlı bir sıkılığa ulaştığı zaman Şöyle iyi. Hemen astarda da bakalım. Evet, 10 numara oldu. Bu makasla genelde uç kısımların sivri olmasını isterler. Neden sivri olmasını isterler? İpliği temizleyebilmek için kıyafetin üzerinden. Şimdi bir bileme şekli de şudur. Plastikten bıçağı ayırırız. Bu şekilde de bilemesi yapılabilir. Sonradan bu vidaları yerine oturtmak gerekiyor. Ama unutmayın, hani plastiğe sıkıyoruz bunu. Sıkılığını iyi ayarlamamız lazım. Zaten bu makasın da hani ömrü genelde şeyde bitiyor arkadaşlar. Bu vida plastiğin içinde oynamaya başlıyor. Bir süre sonra yuvayı yiyor ve düşüyor. Ondan sonra zaten makastan hayır bekleme. Evet, bu tarafını sıktık. Bu tarafı da bileyleyelim. Evet, gördüğünüz gibi tamam. Şimdi karşılaşacağınız bir başka durum şudur. Makasın göbeği plastiktir ve bazen kırılabilir. Şimdi böyle olduğu zaman ne oluyor? Göbek kendini merkezleyemiyor. Haliyle kesmede sıkıntı yaşıyorsunuz. Şimdi bunu da nasıl düzelteceğinizi hemen göstereyim. Evet, makası biledim. Şimdi kırık olan göbeği takıyorum. Gene elimle baskı yaptım. Aşağı yukarı makası kapattım. Vidayı takıyorum. Şimdi bakın şu tarafta açıklık kaldı. Şurada da göbek şöyle kayık biraz. Hemen şöyle elimle merkezliyorum. Bir tane paket lastiği aldım. Bu kadar. Bakın merkezledi kendisini. Kesme sesinden de hissedersiniz zaten. Buraya bant bile dolamış olsanız bu işi çözüyor. Bazen makasların uçları bu şekilde kırık olabiliyor. Hemen bunu da göstereyim. Bilemesini yaptım. Tekrardan sıkıyorum. Şimdi uçları eşitleyeceğim.
Evet, uçları eşitledim. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Ne demiştim? Uçlarını genelde sivri isterler. Evet, bakıyorum. Evet, uçlar bir süre daha götürür. Bir başka durumda makasın şu şekilde oynaması oluyor. Bu durumda ne oluyor? Makasın ağzı kapandığı zaman şöyle açıklık kalıyor. Şu oynama olmasa bile makasın ağzı açık kalabilir. Hemen bunu da kolayca göstereyim. Makasın vidasını gene hafifçe sıktım ama tam sıkmıyorum. Tam arkadaşlar şu hafif bir şekilde masaya baskı yapıyorum ki makasın ucu şöyle kalksın. Baskı yaptıktan sonra vidayı sıkınca kapatıyorum. Evet, bakın makasın ucu artık kapalı. Bu şekilde iplikleri rahat bir şekilde temizleyebilir. Bir başka söyleyeceğim şey ise zamanla açıla kapana açıla kapana şuradaki plastiği vidanın başı biraz kemiriyor. Gene şurada bir açılma yaratabiliyor. Bunun önüne nasıl geçebilirsiniz? Yani buna da şöyle küçük bir pulla beraber vidayı sıkarsanız pul daha bir geniş alanda düz bir hareket yapmasını sağlayacak makasın. Bunu da bu şekilde çözüyoruz. Bundan sonra yayınlayacağım videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zillerini açabilirsiniz. Bu tip videoların da öne çıkmasını istiyorsanız lütfen beğen düğmesine basın. Makas çok olduğu için hani şu an matkapla sıkıyorum. Vidayı hafif tutturdum elimi yormaması için. Yoksa şekil yapıyor zannetmeyin. Makası hafif döndürdüğü anda bırakacağım yani. Fazla sıkarsa da tornavidayla gevşetebilirim.
Vidayı buraya da tutturabilirim. Evet, sona çok yaklaştık. Son makası da yapıyorum. Evet, böylece makaslarımız teslim edilmek üzere hazır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.